Günaydın.
Günaydın. Bunlar ne?
Almanya'da bir kanser araştırma merkezi var. Onlara mail atmıştım. Geri döndüler dün gece. Seni iyileştirme ihtimalleri varmış.
Nasıl yani?
Yani attıkları mailde diyor ki kesin bir şey söylemek için bir takım testler yapmak lazım ama ön değerlendirmeye göre %51 gibi bir ihtimal söyledi yaşaman için.
Sen ne zaman attın ki bu maili?
İşte araştırıyordum. Sonra bu merkez önüme düştü. Öyle yani ben de bir şansımı deneyeyim istedim.
İyi de benim sonuçlarım, raporlarım sende yoktu.
Öyle doktorundan istedim. Yolladı o da. Bu son yaptığın testler vardı ya, onlar bir çıksın. Bu merkeze de yollarız. Öyle zannediyorum ki kesin bir şey o zaman çıkar. Sen de bir incele ama bu T hücre tedavisiyle alakalı da bayağı detaylı şeyler yazmışlar.
Teşekkür ederim.